Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var arkadaşlar. Yepyeni ürünler gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir ürünü, hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Bak şöyle sürpriz fırsat diyor. Set boz tencere ve tavalar. on sekiz santim tencere üç yüz altmış dokuz lira.
yirmi iki santim dört yüz altmış liraymış.
on sekiz santim olan bu.
Evet o.
Bak hemen buldum. yirmi dört santim olan, yani yirmi iki santim olan da şu.
yirmi iki. O da o, evet.
Bunlar. Gayet de güzel baksana.
Tavalar falan ne kadar acaba?
Tavalar. Öbür tarafa bakalım, belki şurada yazar.
Yazıyor mu orada?
Evet evet yazıyor. Bak.
Hı, yirmi altı santim tava üç yüz yirmi dokuz, yirmi altı santim tencere beş yüz liraymış.
dört, evet beş yüz lira. Şimdi yirmi altı santim tava hangisi?
İyi.
Şunlar.
Onlar işte iki tane var zaten aynen.
Şurada. İki tane. Şu.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hmm.
Tencere. Etiketi altında yazıyor. O fiyattan düşecek.
Bak şöyle. Şöyle çok güzel bir şey gelmiş. Ne takımı bu?
Bambu, ay bambu saten nevresim takımı.
Saten. Çok güzel nevresim takımı arkadaşlar. Bunun fiyatı da on üç bin lira. yüzde elli artı yüzde elli indirimde olacak bu fiyat üzerinden.
Hı hı.
Ama çok güzel. Şunun rengine bir bakar mısınız? Çok güzel bir rengi var.
Başka renkleri de var mı diye baktım da.
Var.
Hı.
Bak işte bunlar. Bunlar değil mi?
Sanki onlar değil. O, o evet o, o doğru.
Oo, aynısı.
Evet evet.
Bak şöyle bir tane beyaz var. Bir de şöyle bir renk var. Çok güzel ama bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Çok güzeller. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de Madame Coco'ya geldik. Çok güzel indirimler var. Çok şahane büyük bir mağazaya geldik. Güzel yepyeni ürünler gelmiş. Onları sizlere göstermek istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle indirimli ürünleri, yeni ürünleri, yepyeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. Hype puanından da istiyoruz. Lütfen videomuza geçelim.
Bakalım bak mesela bu tencerelerle devam edelim.
Ay çok güzelmiş ama.
Bunların fiyatı bin altı yüz elli liraymış.
Bak.
yüzde elli artı elli indirim de olacak. Etiket üstünden.
Ne güzel. Bak çok güzel. Şöyle şunun güzelliğine bakar mısınız? Burada çok güzel ürünler var arkadaşlar. Yepyeni, çok büyük ve e, şahane ürünler var.
Çok büyük evet.
Tam çeyizlik. Şunun fiyatına bakayım ben, şurada yazar.
Büyüğünün mü?
Bir bak.
Büyüğünün şeyi yok ya. Ha şu arkadaki galiba, dur.
Heh.
Şu.
Arkada var, dur ben bulayım. Şurada yazar kutusunda.
O değil, o değil, şu.
Şu mu?
Hı.
Bir dakika. Kaç?
yirmi iki santim iki bin lira. Hı hı.
iki bin lira. Tabii bu etiket üzerinde yüzde elli, yüzde elli inecek. İndirimi var.
Şu on sekiz santimmiş. Şu en büyüğünün hiç yok galiba şeyi.
Tamam.
Ya da bunlar ikisi aynı boy, tamam.
Bunların boyu aynı.
Evet evet.
Şöyle iki renk var.
Şu cezveye de bakalım mı?
Tamam bakalım. Ben onun şeyine de bakayım. Lira bunların fiyatları ama çok güzeller. Çok tavalar da var arkadaşlar. Çok güzel. Bunların fiyatları yazmıyor. Bulursak biz size yazarız. Bunların çaydanlıklarını da gördüm ben.
Hı, aşağıda evet.
Bak şöyle harika. Şuna bayıldım ben, şu renge. Kırmızı.
Çaydanlık burada bak. Ama açığı yok galiba değil mi?
Onda bakarız, açarız.
Yok, vardı açığı bir yerde de.
Nerede var?
Bilmem.
Heh, şöyle bakalım. İlk önce fiyatına bakalım. üç bin üç yüz lira arkadaşlar bunun fiyatı.
Bak şöyle çok güzel e, tabaklar var. Pasta tabakları.
Bunların fiyatı da bin altı yüz doksan dokuz lira. Tabii ki bu indirime de girecek. İndirimsiz hali. yüzde elli, yüzde elli indirim var. Bak çok güzel ama. altı adet pasta tabağı var. Bunlar da yeni gelmiş. Baksana çok güzeller. Şöyle koyalım.
Bir de şurada farklı bir deseni var bak.
Dur ona bakın. Aynı değil mi? Ha yok. Farklı bir desen. Bu kuşlu. Benziyor ama farklı farklı bir desen.
Hı hı.
Çok da güzel. Bu da altı adet. Çok güzel tencereler gelmiş arkadaşlar. Şuna bayıldım.
O herhalde on sekiz santim. on altı santim.
on sekiz on altı santim.
Şu şu.
Evet evet.
Bu değil mi?
Evet. on altı santim o.
Aynen.
Şeyine bakalım. bin altı yüz doksan dokuz lira fiyatı. Şu çaydanlığa da bir bakalım. Bu da çok şahane.
Onun fiyatı da
Bakalım ona da. iki bin
iki bin iki yüz elli. Yani ama tabii bunlar düşmemiş hali. Hı hı.
düşmemiş hali. Daha bunlar düşecek. yüzde elli artı yani evet o şekilde.
Artı elli. Bak şunun yirmi santiminin fiyatına da bakalım. Onu açmamışlar ama olsun.
iki bin yüz doksan dokuz lira. Yani iki bin iki yüz diyelim.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım mı eğer açılıyorsa. Onun büyüklüğüne de bakalım da. Şöyle.
Ha, şurada açıkları varmış ya.
Var mı?
Ha bak.
Tamam, ona, ona bakalım o zaman açıklarına. Bunlar burada uğraşmayalım.
Bütün boyların açıklarını koymuşlar. Oraya bir bakalım. <laughs> Şöyle geçeyim.
Tamam.
Bunlar değil mi? Evet bunlar bunlar.
Onlar onlar. Tamam. Burada açıkları var, uğraşmayalım hiç. Bak şu. Gayet de güzel bir tencere.
Hatta bunu set olarak da satıyorlar. Bak altta kutu var.
Hmm. Set olarak ne kadar?
sekiz bin. sekiz parça diyor.
sekiz bin sekiz parça.
Bu şekilde yani.
Tabi bu inmemiş hali değil mi?
Hı hı. sekiz binin yüzde elli artı ellisi düşecek.
Aynen aynen. Şu kırmızılar da çok güzel baksana. Oo, dur bakayım şöyle.
Onun şeyi altında yazıyor mu acaba? Çünkü paketini görmedim.
Bakacağım.
Bence paketinde yazar ama dur bakayım paketini başka yerde arayalım. Ay dikkat et.
Düşüyor.
Paketini başka bir yerde arayalım onun çünkü e, kutusu burada değil.
Çellemeyin. Hı hı. Şu bak onların siyahı da var. Belki şunda bulurum, fiyat var mı altında?
Bakayım.
Paket şeyde, kutularda yazıyor.
Ha burada işte, tamam bak. Kutusu burada.
Tamam. Kutusu ne kadarmış?
Ee, fiyatı nerede?
Şu taraftadır.
Dur bakalım.
Dur dur. Heh, kaç?
Ee, sekiz bin. Aynı aynı.
Tamam.
Titanyummuş bir de bunlar.
Aha.
sekiz parça.
sekiz bin lira fiyatları var.
Yani sekiz binden düşecek.
Baktık kutudan.
Şöyle gösterelim.
Bak onun mavisi de var. Ama çok güzeller.
Yani burada bayağı çok çeşit var ha.
Çeşit çok var. Şahane bir yer burası.
Şunlara da bakalım mı? Mesela şu sepet bin dört yüz lira yazıyor.
Böyle bu şekilde. Hmm, güzelmiş ama. Şöyle.
Şu tencerenin fiyatı var mı? Kızartma tenceresi. Kesin yoktur ama.
Kesin yoktur ama gene bakayım ben.
<laughs>
Onun kutusunu bulacağız. Bunlar da yok.
Tamam. O zaman e, ay burası da ne kadar güneşliymiş. Dur bakayım.
Güneşli evet.
Şöyle farklı bir şeyler var mı? Şu tabaklara bakalım.
Hmm, bak onlar güzelmiş.
yedi yüz elli lira.
yedi yüz elli. Hmm. Şu sepete bakalım. yedi yüz doksan dokuz lira şu. Bak şurada var. Şu güzelmiş. Bu da üç bin dört, üç bin beş yüz liraymış.
Hı hı. Ne üç bin beş yüzün üçüne kadar pahalı görünüyor.
Ama çok güzel. İşte bak fiyat burada.
<laughs> Tamam gördüm.
Ama bunda indirim de olacak daha.
Evet doğru.
İndirimi olmamış hali.
Şu?
Ona bakalım.
Bak değişik bir ürün ha.
Aa, bu yerinden kalkmıyor ki.
<laughs>
Neyse şöyle bakayım. bin yedi yüz liraymış.
Hı hı.
Onun da fiyatını söyleyeyim size. Bayağı ağır bir ürün.
Bunları da şöyle gösterelim. Bak şöyle sürpriz fırsatlar var. Tek kişilik battaniyeler beş yüz, çift kişilik okunmuyor.
yedi yüz mü?
yedi yüz, altı yüz doksan dokuz yazıyor evet.
Heh. Evet, fiyatları söyledik. Bak şöyle çok da güzel battaniyeler.
Bir de bunlar şey ya, kaliteli. Böyle ince battaniye ya T V battaniyesi gibi de değil.
Kaliteli. Baksana. Güzel böyle bak, bir böyle var. Bir de şu rengi var. Lila.
Üç rengi var.
Üç renk gelmiş.
E şuna da bakalım bari. Bu da şeymiş, nevresim takımı ama değişik e, kumaşı.
üç bin dört yüz doksan dokuz lira.
Kumaşı şey gibi böyle.
Ha, şey yünlü gibi.
E, aynen. Kışlık yani.
Ekose kışlık. Tabi bu da indirime girecek.
Bak şöyle nevresimler de indirimde. Gel buraya da bakalım.
En güzeli burası işte. Bak bunlar indirimde olanları söyleyelim. Mesela bu.
Şöyle göstereyim fiyatlarını. Tek kişilik altı yüz, çift kişilik yedi yüzmüş.
yedi yüz lira. Şöyle bak. Ne güzel şeyleri var. Baksana desenleri falan çok güzel. Bunlar indirime girmiş arkadaşlar. Şöyle bak. Şu da güzelmiş. Bak canlı bir rengi var.
Şu yeni biliyor musun? Bunu daha önce hiç görmedim.
Hangisi? Evet evet şu yeni.
Mor böyle çizgili.
Şeye benziyor. Karaca'mın şeylerine, nevresimlerine.
Hı hı, aynen.
Onlar da yeşilliydi böyle araları. Bak şu yeni şöyle. Bunların fiyatlarını da söyledik. Bak bunlar da seçili nevresim takımları da tek kişilik altı yüz, çift kişilik yedi yüz lira.
Aynı fiyat yani.
Aynı. Gel bunlara bakalım şöyle. Renklerine.
Çeşitleri farklı sanki bunların renkleri.
Hmm.
Yani modelleri biraz daha farklı ama aynı fiyat.
Aynı aynı. Şunu gösterelim. Bak şu güzelmiş. Gördün mü? Ne güzel canlı rengi var. yüz altmışa iki yüz kırk ölçüde.
Tek, tek kişilik o ha?
Tek kişilik bunlar. Tek, çift kişiliği de var. Bizon battaniyeler sürpriz fırsat diyor. bin liraymış bunlar arkadaşlar. Şöyle.
Gayet de güzel bak battaniyeler. Şu rengi var. Şöyle rengi var. Böyle rengi var. Dört renk var.
Şu şeyleri hiç nevresimleri daha önce görmedim.
Evet, bunlara bir bakalım ne kadarmış. Evet, bunlar beş bin beş yüz lira bunların fiyatı.
Pahalı.
Ama tabii bunlar indirim olacak.
Hı hı.
yüzde elli artı elli indirim. O zaman bir güzel bir fiyat olur. Bak şöyle çok güzel battaniyeler gelmiş. Bunlar da yeni, iki bin yedi yüz lira. Fiyat inmemiş hali bu.
Hı hı. Etiket fiyatı.
Gene inecek. Bak çok da güzel. Bunlar da yeni gelmiş. Yumuş yumuş. Kaliteleri çok güzel. Tamam, şunları da söyleyelim.
Bunlar da şey değil mi? Ee, örtü yani, yatak örtüsü.
Örtü örtü.
iki bin üç yüzmüş.
Şöyle yatak örtüleri. O çift kişiliktir ama.
Hı, tek kişiliğin fiyatı?
Tek kişiliklerin fiyatı bin altı yüz doksan dokuz lira.
Evet, doğru.
Böyle o şekilde. Tek kişilikler daha uygun.
Hı hı.
Çift kişilik de var. Şöyle renklerini gösterelim. Fiyatlarını söyledik. Bak şu pembesi falan güzel. Şöyle mavi var. Şöyle renk var. Bir de şöyle renk var. Bak bu yeni. Çok güzel.
Evet, çok güzelmiş.
Bir de şu var. Bu da güzelmiş. Bunlar da indirime girmiş. Tek kişilikler beş yüz, çift kişilikler yedi yüz lira.
Battaniyeler.
Battaniyeler ama çok güzeller. Baksana şunların renklerine bak. Şahane. Bak şöyle her rengi var. Gösterelim. Şöyle lacivert var. Şöyle çok güzel peştemaller var. İlk defa görüyorum Madame Coco'da. Bunlar da hmm, yedi yüz liraymış. Ölçüleri ne bunun? doksana yüz altmış. Şunların renklerine bak. O kadar güzel ki anlatamam size. Görüyorsunuz zaten. Çok güzeller. Bunlarda da indirim olacak.
Bunlar da yatak örtüsü mü?
Hmm, bakalım bunlara. Yatak örtüsü. Ee, bin dokuz yüz iki bin lira bunlar. iki yüz yirmiye iki yüz kırk ölçüsü bunun. Bu büyük yani.
Hı hı.
Şöyle yatak örtüsü diye geçiyor. Bunun
Bak bir sürü farklı model de var. Şu da farklı model mesela.
gel ona bakalım. Bu da iki yüz yirmiye iki yüz kırk büyük yani çift kişilik üç bin lira. Bunların tek kişilikleri yok mu? Burada şunlara bakalım.
Vardır ama bakalım nerededir. O da çift kişilik galiba.
Şu. Bu da çift kişilik.
Hı hı.
Şöyle renkleri.
Ha bak şu tek kişilik. Şu.
Bunun fiyatını söyleyelim.
Bir tane var içinde zaten kalmamış.
Güzelmiş ama.
bin beş yüz.
bin beş yüz. Tabii bu indirime de girecek. yüzde elli, yüzde artı elli, yüz altmışa iki yüz yirmi ölçüleri.
Artı elli.
Bak şunları da gösterelim. Bunlar da güzel.
Onlar çift kişilikmiş. Şöyle dönelim.
O tarafa geçelim.
Bu battal boy.
Şunlar ne? Şunları da söyleyelim.
Ha evet, onlar da güzelmiş. Onlar da yatak örtüsü değil mi ya?
Bunlar mı? Bakayım. Şunlar da güzel.
Bu üç bin, üç binmiş.
Tamam. O üç bin lira. Bu da iki bin üç yüz lira. Ölçülerine bakalım. Nerede bunun ölçüsü ya?
Şurada yazar. yüz elliye iki yüz. Yani tek kişilik.
Ha, tek kişilik. Bak ne güzel. Bunlar güzel işte, kaliteli. Şeyden bu şekilde. Bunların farklı renkleri de var bak. Mavisi var. Onları da gösterelim. Bunlar güzel oluyor ya. Şu sarısı var.
Hı hı.
Bu daha güzel şey olarak, kumaş olarak. Bak ben şunu beğendim. Öbürleri biraz delikli gibi. Şu güzel. Bunun da fiyatı aynı.
Aynıdır.
Aynı aynı.
Öyle işte. Çok güzel bir e, yatak örtüsü buldum. iki bin üç yüz ay üç bin lira fiyatı. Ama baksanıza şunun güzelliğine, yatakta duruşuna falan. Çok güzel.
Çok güzel.
Vallahi güzel.
Evet.
Bak onun mavisi de var şurada. Şu rengi var. Bunlar yeni gelmiş. Ben ilk defa görüyorum Madame Coco'da böyle bir şey. Şuna bakalım. Bu da iki bin liraymış bunlar. Şöyle farklı renklerinde bulunuyor. Böyle havlu seti var arkadaşlar. bin liraymış bunlar. Kaç adet var içinde? Bayağı böyle. iki, dört adet var içinde.
Dört tane içinde var. Bir de işte dışındaki şey.
Bir de dışındaki şey şöyle.
Hı hı.
Bak bunlar da farklı güzel. Şöyle ha. Çok güzel yemek takımları gelmiş Madame Coco'ya. Biz şimdi kutularını bulur söyleriz size. Çok güzeller.
Onu bir heh, göster anne sen iyice. Çünkü bunlar farklı modeller.
Şöyle bak iyice göstereyim.
Daha önce görmedim hiçbir Madame Coco'da bunları.
Ben de öyle. Bak şunların güzelliğine bak. Bakar mısınız arkadaşlar, çok güzeller. Bayıldım bunlara.
Şöyle mesela onun kutusu şu, şu, şu modelin işte o şeyi. Dur bakayım. sekiz bin yazıyor.
sekiz bin.
iki bine geliyor.
Bak bunlar iki bine geliyormuş ama çok güzel.
Çok güzel.
Şunlar da güzel. Bak şunlar, şu takım da güzel. Bak.
Bunu da ben başka hiçbir yerde görmedim ha bu modeli.
Ben de çok güzel. Bu da iki bine geliyor bak. Çok güzeller. Bir model var. Bunlar da aynı fiyat. Şunlar var. Şöyle gösterelim. Bunları da göstermeden geçmeyelim. Bilmiyorum, daha önce gösterdik herhalde ama hatırlayamıyorum. Gene de bir gösterelim. Şöyle gelmişken. Belki seyretmeyen arkadaşlarımız vardır. Bu şekilde.
Aa, ben şunu çok beğendim ya. Şu mavi baksana.
Evet o çok güzel. Şu canlı duruyor. Bunlar var. yüz dokuz liraymış. Ne güzel şeyler gelmiş bu Madame Coco'ya. Bayıldım buraya. Başka yerde asla bunları bulamıyoruz.
Bulamıyoruz.
Yani çoğu güzel yeni ürünler. yüz kırk dokuz söyleyemedim yine konuşmaktan. Şöyle. Şu da var. Şu büyük servis tabağı. Onu da söyleyeyim size. iki yüz, iki yüz kırk dokuz. Bunlar da inecek yani.
yüzde elli artı elli.
Hı hı, aynen.
Onların fiyatı yok nedense.
Yok.
Şuna bakalım.
Fiyat olanları söyleyelim.
yüz yetmiş dokuz.
Evet. Bir de şunu söyleyeyim. Bak şu çok farklı, hoşuma gitti. yüz dokuz liraymış. İşte bu bulaşık makinesinde biraz sıkıntı olabilir şurada koyarken.
Hı hı.
Şuraları var ya. Tencereler de var.
Aynen.
Bunları da size göstermek istiyoruz. sekiz, altı, yedi parça. Fiyatları da sekiz bin lira. Şöyle bir tanesini göstereyim size. Şöyle. Çok da güzel. Baksana boyutları falan. Küçükten büyüğe doğru. Şöyle bu rengi var. Bir de siyah var. Bu şekilde. Şöyle çok güzel Madame Coco'ya şeyler gelmiş. Saklama kapları altı yüz milim. dört yüz kırk dokuz lira.
Cam değil mi?
Cam cam. Böyle kapakları da kilitli kapaklardan gayet güzel. Bak şöyle şu rengi de var. Bir de şunları göstereyim. Bak bunlar da cam. dört yüz kırk dokuz lira. Tabi bunlar indirime girecek. Bu indirimsiz halleri. Bir de şöyle büyük boy var. Şu da dört yüz doksan dokuz lira. bin milimmiş bu. Şunu söyleyeyim. Bunun şeyini söylemedim. Bu da Kaç milim bu? altı yüz elli milim. Şunu söylemedim. Şunu da söyleyeyim de. Ee, bu da bunun şeyi yok. Niye öyle oldu? Bunun şeyi yok. Söylemek istedim ama.
Neyse gel şu tarafa bakalım. Bunlar da cam kavanozları değil mi?
Hı hı, bal kavanozu.
Ay cam kavanozu ne ya?
dört, dört yüz kırk dokuz lira bunlar.
<laughs> Bal kavanozu evet.
Bak şöyle.
Cam değil mi bunlar?
Camdan camdan. Şöyle kaliteli yani, öyle mika falan değil.
Şeylere de bakalım, buradaki şeylere, şunlara.
Şunlara kavanozlar var.
Mesela o kavanozun paketi nerede?
Bakayım da nerede?
Sanki onun paketi yok.
Onun paketi yok.
Evet, burada yok.
Şu değil mi?
Onun büyüğü o. Hah, göster göster, büyüğü olsun.
Aa, büyüğünü gösterelim bak şöyle. Büyüğü üç yüz doksan dokuz lira şu.
Bu daha küçük değil mi? Aynen. Bak şu büyüğü şu.
Bu daha küçük. O üç yüz doksan dokuz lira, bu daha uygundur.
Bu kalmamış neyse.
Bu kalmamış.
Şunu gösterelim.
Aa, o da güzelmiş, dur.
Çok güzel değil mi? Bu da şeymiş, üç yüz yirmi mililitre.
iki yüz kırk dokuz lira onun fiyatı.
Şunlar.
Aa, bu da güzelmiş. Dur bakayım.
Bir de böyle kurdeleli falan ya, çok hoş bence.
Aa, çok hoş duruyor. üç yüz elli lira bunun da fiyatı.
Bir de ben bunları başka gerçekten Madame Coco'da görmedim ya. <laughs>
Ben de ilk defa görüyorum. Çok şirin, çok güzel. üç yüz elli lira. Daha bunun indirimi de olacak. Bayağı yüzde elli artı elli bayağı inecek.
Hı hı.
Örtüleri gelmiş. Bayıldım bunlara. bin yüz lira. Ölçüleri yüz elliye iki yüz yirmi.
Hı, şey şöyle bak.
Bak görüntüsü de böyle. O yeni gelmiş. Şu var. yüz altmışa yüz altmış. dokuz yüz.
dokuz yüz.
Şu da güzel ha şu. Bu da dokuz yüz lira.
Mavi diyorsun.
Bu da yüz kırka yüz elliye yüz elli.
Ha bak dur.
Ölçüleri farklı. Mesela şu bin dört yüz lira. Bu ne? yüz elliye iki yüz elli. Bunun ölçüsü büyük.
Hı hı.
Şu da güzelmiş. yüz elliye yüz elli. dokuz yüz. Çünkü hepsini tek tek söyleyeyim. Çünkü hepsinin fiyatları farklı.
Ölçüleri de fiyatları da farklı evet.
bin dört yüz lira. yüz elliye iki yüz elli. Bunu söylemiştim.
O hep aynı ha.
Vallahi ben de farklı bir şey zannediyorum.
<laughs> Dur bakayım farklı ne var? Ha şu işte farklı, tamam.
yüz elliye iki yüz. bin yüz lira. Bu da güzelmiş.
Başka farklı? Başka da farklı bir şey yok ha.
Farklı var.
Şu sarı var.
Bir de şunu söyleyelim. Tamam. bin yüz lira. yüz elliye iki yüz. Tam bizim masa örtüsüne şey gelir bu. Ee, ölçüleri uyar.
Şunlar da şey galiba.
Şunlara bakalım.
P V C.
P V C.
Yüzde yüz kırk. Bayağı da küçük ha.
Küçük bunlar ama fiyatlarını söyleyeyim. üç yüz lira. Fiyatı da küçük. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bak. Ne güzel değil mi modelleri? Şu da şöyle. Şu tarafa gidelim. Yanında da bir şeyler var.
Bunlar hep aynı ha. Bir tane model.
Aynı mı?
<laughs> Evet, tek model.
Ha, bak. Hepsi aynı model.
Şu kupaları söyleyelim mi?
Gel kupalar.
otuz dokuz doksan dokuz.
Aa, kırk lira diyelim. Bak bunlar kırk lira. Ne kadar uygun fiyatları. Ben bilmiyorum. Uygun buldum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin fikirleriniz bizim için gayet çok değerli. Sizin fikrinizi de almak istiyoruz. Yorumlara yazarsanız seviniriz. Herkese böylece fikir olur. Bak ne güzel kupalar. Şöyle tepsilere bakalım. Bak bunları da gösterelim size. Bunları göstermemiştik geçen geldiğimizde. beş yüz elli lira. Bakayım farklı modelleri var mı?
Yani genelde modelleri.
Var. Şöyle.
Hı hı. Şuraya dizmişler zaten bak.
Bak şu.
Onlar işte.
Tamam, oradan göster. Aha.
Bak.
Çok güzel modelleri var. Bak. Şu da iyi. Şunu beğendim ben. Şu zeytinliği.
Evet, o güzelmiş.
Benim hoşuma bu gitti. Hmm. Şunlar, şunlara bakalım.
Şunlara bakalım. Bunlar da şey galiba. Kase seti mi?
dört yüz kırk dokuz lira.
Tekli mi acaba?
Bunlar mı? Tekli herhalde.
Birinin içinde iki tane var, birinde bir tane var ya, emin olamadım. Ama tekli sanırım ya.
Bence tek, tekli bak şöyle.
Hı hı.
Ona bakarız fiyatına varsa tek şeydir. Bak o farklı bir şey.
Evet evet farklıymış, doğru.
Bu iki yüz yirmi dokuz lira. Bu farklı bir şey. Şöyle şuna baktık mı?
Yok.
Bir de buna bakalım. Bu ne kadarmış? altı yüz elli lira. Bir şöyle bir açıp bakalım.
bin altı yüz mililitreymiş.
Şöyle farklı bir şey. Şöyle bak ne kadar güzel. Değil mi? Ne güzel. Bu tabaklar da üç yüz elli lira ama çok güzel. Porselen böyle. Çok güzel. İnsan böyle hoşuna gidiyor yani. Çok tatlı.
Bunlar böyle yemek tabağı. Bir de bunların servisi var.
Hı hı. Hmm.
Bu da dört yüz elli. Tabii.
Bak onun bir küçüğü var. Şu da kase gibi. iki yüz doksan dokuz lira. Böyle takım olur bunlar işte. Çok güzeller. O, o pasta tabağı iki yüz doksan, üç yüz lira.
Hı hı.
Şunlar ne kadar? Bak şunlar da güzel ha. iki yüz elli lira şu kaseler. Pırıl pırıl bak. Ne kadar tatlılar. Şöyle onun siyahı da var. Bakayım siyahını. Hmm, hangisini beğendin sen?
Beyazı güzel.
Beyazı güzel, evet.
Yani beyaz gibi olan.
Hı hı, evet. Güzel. Var, açığını gösteririz. beş bin beş yüz lira bu. Şurada açığı var. Onu da size gösteririz açığını. Ama çok güzel bir sürahi. Az önce gösterdiğimiz sürahinin açığı burada. Bak gayet de güzel. Bu tabii indirime girmemiş hali söylediğim fiyat.
Hı hı.
Şöyle güzel bir bardaklar var. Çay bardakları. Bunların fiyatlarına ben bir bakayım. Dur. Şu maviye bakalım. Zaten hepsi aynıdır. altı yüz elli lira. altı adet mi var içinde?
Hı hı. altı adet var.
Tamam, altı adet var. Bunlar da aynıdır sanırım.
Büyük ihtimalle aynıdır diye düşünüyorum.
Bir bakayım da. Evet evet. Fiyatlar hepsi aynı. altı yüz elli lira. Bu indirimsiz hali. Bir de indirim yüzde elli artı elli indirim de var. O zaman bayağı inecek. Modeller bunlar. Bak şu güzelmiş şu. Çok güzel bir halı var. yüz altmışa iki yüz otuz ölçüleri. Fiyatı da dört bin liraymış.
Aynen, düşmemiş hali bir de dört bin. Yani düşünce daha düş- uygun olacak. Hı hı.
Tabii bir de düşecek, indirimsiz hali bu. Çok güzel ama baksana salona ne güzel olur bu.
Bak şöyle farklı farklı halı çeşitleri var. Etiketini bulabilirsek söyleyeceğim ama.
Şu da güzelmiş şu.
Hı hı. Böyle şey sarı gibi değil mi? Bu tarafta değil etiket ama.
Hmm. Nerede?
İçeride falan olabilir.
Bakayım, dur bakayım. Ama onu göremem.
Neyse, başka etiketi olan varsa onlara bakalım gel.
Bak şu da güzel şu halı.
Onun var mı etiketi? Dur. Bunun da yok.
Bakalım.
Galiba etiketler diğer tarafta kalıyor.
Öbür tarafta kalıyor.
Aynen. Dur bakayım var mı başka?
Yastıklar var. kırk beşe kırk beş. Fiyatları bin liraymış. Böyle kaliteli bir şey. Bir de şunları söyleyelim. kırk üçe kırk üç. altı yüz elli lira. Yastık kılıfları bunlar. Böyle kurulama bezleri var. üç yüz elli lira. Çok da güzel. Bak bunlar da yeni gelmiş. Şöyle ikili var. kırka altmış. Bunun fiyatı da altı yüz lira.
Şunlar var. Bunların fiyatı üç yüz elli. Ne güzel bak, şunlar çok hoş. Bunlar pahalıdır ha. Nakışlı falan. sekiz yüz elli lira. Şu var. kırka kırk sekiz yüz lira. Değil mi? Güzel değil mi bunlar? Şurada bir tane daha var. Heh, şunu göstereyim. Şu da kırk beşe kırk beş run, kırk beşe yüz kırk beş runner bin dört yüz lira. Şunu da söyleyelim. Şöyle güzel şeyler var. Kurulama bezleri beş yüz liraymış bunlar. Şöyle ne kadar güzel, altmış santimmiş ölçüleri de. altmışa yirmi dört. Şöyle beyazı da var onun. Onu da göstereyim. İşlemeli falan. O beyazı daha pahalıdır. İşlemesi var çünkü. Bakalım. beş yüz lira aynı.